Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Peynir. Bugün sizlerle birlikte üçüncü mücadeleci ligimizde yükselmeye devam ediyoruz. Hızlıca altın sandığı ile birlikte başlayalım. Ve günlük Rubik küpümüz sıradan sıradan sıradan. Sonrasında biriktirdiğim bir iki sandığım var. Onları da açalım ve günün oyunlarına başlayalım. İlk sandığımızdan kayda da herhangi bir şey çıkaramadık. Ve iki sandığımız daha var. dört bin altın, iki taş. Buradan da pek bir şey çıkmadı. Bir efsanevi ya da bir şampiyon çıkarabilsek aslında güzel olacak da çıkmıyor. Yapacak bir şeyimiz yok. Yani zorla çıkartacak halimiz yok. Destemiz bu şekilde. Her zamanki gibi aynı desteyle oynuyoruz. Oyunumuza geçelim. Oyunumuza geçtik. Rakibimiz Gex. <clears throat> Kendisi Rusya'dan. Şöyle birazcık bekleyelim. Elimizde Kara Prens var açılış kartı olarak. kırk beş geçe bırakıyorum. Dediğim gibi. Ee, iki nokta altı oynuyor olabilir. Elinde domuz binicisi dönmemiştir muhtemelen. Silahşör açılışı yaptıysa. Hmm. iki nokta altıda Valkür olabilir mi? Zehri falan da var. Bir tane daha atarsa çok güzel. Yarasayla alalım onu. Bir de domuz binicisi atanı çıkalım. Yarasayı daha erken atsaydım hasar yemezdik de yetiştiremedim. Bir tane vursun yeterli bizim için, aynen. Tamamdır. Onlar dediğim gibi sıkıntı olmayacak şu anda. Mega Şövalye inebiliriz çünkü. Bekliyorum son ana kadar. on iksir oldum artık atıyorum. Gayet güzel. Desteklemeyeceğim. Çarpmayla gerekirse desteklerim sadece. Geriden bir elektro büyücüyü atalım. Güzel. Koç binicisinden hasar yemedik. Büyücüyü rahatlıkla savunacağım. Mini Pekka ile birlikte. Hiç ama hiç sorun değil. Şöyle basalım, Valkür de geri dönsün. Gayet güzel de savunduk. Tamamdır. Silahşörü geliyor. Silahşörün gelmesi şu anda hiç problem değil. Çünkü Valkür'ün çıkardı az önce, elinde Valkür'ü vardı. O yüzden hasar vurabilmişti. Boş boşuna silahşörünü harcadı derken dondurma geldi. Öldürtmeyeceğim orada Kara Prensimi. Bir de domuz binicisiyle atağa çıkacağım. Güzel. İki tane hasar çıkarttık. Bir de neredeyse evrim barbarları orada erittik bile. Gerekirse çarpma kullanabiliriz. Kullanalım. Sadece birinden bir tane hasar yiyelim. İki. Bir tane hasar bekliyordum sadece. Şu anda arkasına mini Pekka ile destekleyeceğim. Çünkü yine koç binicisiyle durdurmayı deneyecektir. Evrim Havaici dönmedi henüz.
Aynen. Mini Pekka ile destekledim ama Mini Pekka orada sadece büyücüyü çıkartmak için yardımcı oldu bize. Çok güzel. Mega Şövalye kuleyi kilitledik. Kuleyi ve oyunu kazanmış bulunmaktayız. Şu anda rakip de saldı zaten. Evrim havai fişekçimiz daha yeni döndü ama. Hızlıca üç taçı alarak ilk elimizi kazandık. Harika. Sıradaki oyunumuza doğru ilerleyelim. Yavaş yavaş. Yine altın kutusu düşüyor. Çok fazla altın kutusu düşüyor bu arada. Nedenini anlamadım. İkinci oyun. İkinci oyunumuz Tas'la birlikte. Gene elimizde Kara Prens var açılış eli olarak. Şöyle defansif anlamda kullanalım onu, hasar yemeyelim. Üstüne hasar çıkartamaz muhtemelen zaten. Yani adamın iksiri de olduğu için. Çok beklenen şeyler değil onlar açıkçası. Mini Pekka ile karşılayalım onu. Hmm. Hasar yemedik değil mi? Oo. Bizim için çok kötü oldu bu. Çok fazla iksir harcamak zorunda kaldım. Panik yedim çünkü orada. Atlamasını hiç ama hiç beklemiyordum. Şöyle havai fişekçiyle karşılayalım onu. Bir de domuz binisiyle hata çıkacağız. Fark etmez. Ben yine de hatama çıkacağım. Mega Şövalye inecektir savunma için. İki tane vurduk. Fena olmayan bir hasar. Yarasarla temizleyeceğim. Elimdeki en ucuz karto. Yarasarı saklamak isteyebilirdim ama şu anda gerek duymadım. Kara Prens'te alalım onları da. Güzel. Hayduta çarşlanıp vursa daha iyi olacaktı da. Olmayınca olmuyor. Yapacak bir şeyimiz yok. Mini Pekka ile aldık onu. İskelet ordusu geri elimde çarpmam var. İskelet ordusuna gerek kalmadı. Bekliyorum. Çok güzel oldu. Hmm. O vurmasın diye erkenden saldım. Bu sefer Valkyrie arkaya etti. Rakip Mega Şövalye'yle savunacak. Birazcık bekleyeceğiz. Ondan sonra havai fişekçi ineceğiz. Hmm, tamam. Bir şey inmiyoruz henüz. Güzel. Bekleyelim birazcık. Yerine elektro büyücüyle açılış yapalım. Hızlıca elimi döndürmem gerekiyor. Kara Prensim döndü. Şöyle çarpmam var. Sıkıntı yok. Mini Pekka ile evrim okçuları temizledik. Şimdi domuz cinsi hatanı bilerek çıkmadım çünkü iskelet ordusunu atabilir diye. Orada boşu boşuna adama iksir feda etmeyelim.
Şöyle güzel bir mega şövalye. Hasar olarak gerideyiz. Döndüremeyeceğimiz bir hasar değil yine de. Güzel bir elektro büyücü attık. Çok güzel kuleye atladı. Çarparak orayı dağıtalım bir de. Çok güzel. Burada oyunu bile kazanmış olabiliriz. Bir tane daha vurdu mu? Çok güzel. Şimdi savunmaya yatacağız beş saniyeliğine. Tersten attı. Neyse ki kazandık oyunu. Yakında. İyi oyundu diyelim. İyi oynadı rakibimiz de. İkinci elimizde kazandık. Birazcık daha zorlaşmaya başladı oyun tabii ki de. İlk ikilike göre. Yani çekişme arttı. Star-Lord geldi rakip olarak. Şöyle direkt bir domuz binicisi açılışıyla başlayalım. Bu arada şu anlık videodaki bütün rakiplerimiz normal kule kullanıyor. Şöyle elektro büyüsüyle çarpalım orayı. Sadece bir hasar yedik. Hasar olarak üstünüz. Güzel. Mega Şövalye'ye inebiliriz. Bekliyorum. Cadıya doğru ineceğim Mega Şövalye'yi. Cadıya vurmadı. O beklemediğim bir şeydi. Yani niye vurmadı anlamadım. Sadece bir pikselle falan kaçırdık galiba. Sağlam bir hasar yedik İksir goleminden. Buna karşı da çok da sağlam bir hata çıkamadık açıkçası. Hmm. Rakibin fişekçisiyle şöyle bir ana kuleyi açtıralım. Çok güzel. Oradan fişekçiden hasar yedik ama en azından Goblin fıçısına bir şey atmamız gerekmedi. Güzel bir domuz binicisi oldu orada. Aradan güzelce gidecek. Tamamdır. Mini Pekka ile karşılayabiliriz onu. Bir de yarasaları atalım. Onlar yeterli olur. Aynen, çok çok hızlı temizledik hatta. Şöyle Mega Şövalye, ah yetişmedi. Yetişir mi diye bir şansımı denedim de. Sağdan çok sağlam bir atam var zaten. Hatta direkt üç taş oynayacağım. Soldan değil de. Çünkü çok iyi ilerliyoruz. Rakibe karşı. Mini Pekka da birazdan ana kuleye dayanacak. Oo, cadıyı aldı aradan. Çok iyisin Mini Pekka. Çok iyisin, kazandık oyunu. İyi oyundu diyelim. Mini Pekka'yı orada domuz binici itti. Gitti cadıya <laughs> vurdu bir tane. Normalde hep benim başıma gelirdi böyle şeyler. Bu sefer şans bizim yanımızda. Son elimizde atalım. Ee, arkadaşlar bugünlük videoyu üç oyunda kapamak durumunda kaldık. Bir sonraki videoda Usta bir yani dördüncü ligimize çıkacağız. Şuradan oynarken ödül birikmiş, onu alalım. Çıkmam gerekti. Şarjım azaldı çünkü çok fazla. Yarıda kesilsin istemiyorum. O yüzden bugünlük videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Elveda.